Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Son dakika gelişmeleri, önemli güncellemeler var. Bunların detaylarını değineceğiz. Yükseltme detayları, Luna Classic'teki son gelişmelerin detayları ve Bitcoin altcoin sezonuna yönelik iddiaları sizlerle birlikte bakış yapmış olacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak destek olursanız çok seviniriz. Luna Classic fiyat bandı önemli destek seviyesi 4.01 3.01'e doğru gerilemeye devam ediyor. Önemli soru işaretleri tabii ki bu süre içerisinde akıllarda. Bizlerin beklentisi ilk basit adım olarak 3.013 ve ardından 3.016 17'ye doğru hareketlilik beklentilerimiz var. Ve bu süre içerisinde yine yılbaşına kadar LFG fonlarındaki bir yakılacak iddiaları ve Terraform Labs soru işaretlerinin giderilmesi gerektiğini tekrardan söyleyelim. Buna yönelik açıklamalar gelebilir. Repeg gündemi var, bizleri etkileyebilecek. Repeg yönündeki adımlar etkileyebilecek olurken versiyon 3.3.0 güncellemesi gerçekleşti ve %1,2'lik yine yakım konusunda adımlar yapıldığını söyleyelim. Bunlara değineceğiz. Bizlerin ilk hedefinin 3.013 olduğunu söyleyelim. Kademeli olarak yükseliş beklentimiz her zaman Luna Classic'te sürüyor. Aynı şekilde bizlerin beklentisi 0,03 dolar olduğunu belirtelim USD Classic'te de. Bu bandımızda zaten daha öncesinde bu noktalarda ulaşmıştı. Ancak kademeli olarak dalgalandığını şu anda görebiliyoruz. <clears throat> Şu an an itibariyle tabii ki 0,02'lerin altına düşmesi bizler için önemli. Kritik noktalardayız. 0,02'nin üzerinde tutulması ve yukarı yönlü hareketlilikler bizler için önemli olacak ve Repeg adımları ve LFG fonları USD Classic'teki belirleyici diğer unsurlar olacak. Şöyle hızlı bir şekilde gelişmelere baktığımızda gündeme gelen bir vergi yakımı var. Yakım oranının 0,5'ten 1,5'e yükseltilmesi öneriliyor son zamanlarda. Şu anda %77 evet olarak geçse de bunun çok pozitif bir yönlü ilerlemeyeceğini bizler <clears throat> düşünüyoruz arkadaşlar. Çünkü pek pozitif yakılmıyor. Çünkü daha öncesinde Binance CEO'su CZ'nin de açıklamaları vardı. Yakımların tam olarak bizlerin gelişmesini engelleyeceğini, artmasının bizler için önemli olmadığını söylemişti. Gördüğünüz üzere burada da zaten veto, hayır ile veto verdiğini burada bizlere görmüş. Son oylamanın %50 civarlarında kararsız bir LUNC topluluğu olduğunu söyleyelim. Bunun yanı sıra Cosmos inşaatçılarının, yine çalışanlarının, özellikle Orbit Labs'in yine yakıma yönelik önemli bir duyuru açıklaması var. Versiyon 3.3.0 güncellemesiyle yükseltme ve LUNC USD yakımlarına yönelik duyurusu bizler için önemli oldu. Ve şu tabloyu sizlerle paylaşalım. 2021, 2022 ve 2024-2025 grafikleri burada bizlerle paylaşılmış. Tepe noktasına ulaştıktan sonra sert düşüş, konsolidasyon ve altcoin boğasına benzer grafikler burada bizlere söylenmiş durumda.
Yani piyasanın Bitcoin dominansının düşmesiyle birlikte tekrardan altcoin boğasının yaşanması ve altcoin boğasında ciddi noktalarda ulaşma beklentisi bizlere paylaşılmış durumda. Bir altcoin boğası beklentisi de söz konusu durumda. Bitcoin'de şu anda 100 bin dolarların altına ne kadar iğneleme yapmış olsa da bizlerin beklediği 100 bin noktaların üzerinde seyretmesi bizler için önemli. Tabii ki 100 bin direncinin üzerinde tutunması bizler için her zaman pozitif olacak. 110 binlere kadar bir pozitiflik beklediğimizi söyledik. Bu süre içerisinde ABD taraflı Trump hamleleri bizler için önemli arkadaşlar. Trump'ın kripto destekli açıklamaları ve BTC açıklamaları ile birlikte Bitcoin alımları, Bitcoin satımları, hatta Bitcoin için 150 bin dolar iddiaları bile gündeme gelmişti ve SEC ve Fed iddiaları önemli. Fed'in de faiz kararları gibi önemli açıklamaları bizlerin kriptoda en belirleyici ana unsurlarından biri olmasını her videoda söylediğimiz gibi bekliyoruz. Yine bunları takip ederek, bunları göz önünde alarak yatırım planlarınızı yapmanızı da tavsiye ederiz. Kesinlikle söylemlerimiz yatırım tavsiyesi olmadığının da altını çizelim. Son dakika videoları oldukça da sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.